Evet, öğrencime ödev vermiştim ilk dersinden sonra. Gel burası çok müsait, burada sekiz çiz diye. Ee, iki saat kadar çalışmış. iki saat kadar çalıştıktan sonra gördüğünüz gibi mükemmel bir slalom çalışması yapabiliyor. Ee, bu tarz alanlarınız varsa çalışmak için muhakkak değerlendirin. Duba yerine pet şişe koyabilirsiniz. Ee, küçük taşlar koyabilirsiniz. Yani iki tanesi bile bize yeterli. Bol bol direksiyonunuzu sağa sola hızlı kırmak, şerit ortalamak harika olacaktır. Buradaki püf noktamız aynı zamanda bakışı ayarlamak. Olabildiğince ve olabildiğince en yakın hedefe bakmamız gerekiyor. Şimdi bakalım. Şimdi buna bakıyoruz. Onun etrafından dolanıyoruz. Şimdi hemen ortadaki dubaya bakıyoruz. Şu dubaya. Hemen onun etrafından dolanıyoruz. Hemen buna gözümüzü çeviriyoruz. Bu sekizin de üstünde bir çalışma artık. Evet. Şimdi bu, buna bakıyoruz, bu dubaya. Şimdi bu dubaya bakıyoruz. Maşallah öğrencim baya baya bunu kendi kendine çalışa çalışa burada formula yarışçısı gibi bir şey olmuş.